Kütahya Fırıncılar ve Büfeciler Esnaf Odası üyeleri sandık başına gitti. Mevcut başkan Murat Duran güven tazeledi.
Sağ olun. Olağanüstü kurulunuz hepimize hayırlı olsun inşallah.
Genel kurul faaliyet raporu dilek, temenni ve önerilerin alınmasıyla başladı. Dört adayın yarıştığı genel kurulda konuşan başkan adayı Muharrem Kartal, hiçbir meslek grubuna üvey evlat muamelesi yapmayacağız dedi.
Biz sizlere hizmet edecek genç ve dinamik bir kadro kurduk. Yaş ortalamamız otuz iki. Yönetimimizin kendi işinde başarılı, ticaretinde dürüst, özel hayatında örnek insanlar olmasına özen gösterdik. Nerede odamıza ihtiyacınız olursa siz çağırmadan orada olacağız. Hiçbir meslek grubunu üvey evlat muamelesi yapmayacağız. Hiçbir üyemizi gelir kapısı olarak görmeyeceğiz.
Simit arabaları ile ilgili yöneltilen iddialara cevap veren Murat Duran şunları söyledi.
Simit arabalarını biz belediyeden almak için sekiz ay boyunca belediye başkanının kafasını ütüledim. Üyelerimin hakkını korumak için. Bunu da nasıl açıklayacağım hemen söylüyorum. Sevgi yolundaki dört araçın büfesi dahil odamızındır, odamızın, belediyenin değildir. Simit arabaları ile ilgili diyorlar ki Murat Duran kendini almış bunları. Doğru, odamızın parası yok. O parayı karşılayacak odamızın parası yok. Ama ben ne olursa olsun o simit arabalarını alacağım dedim. Belediye başkan yardımcımız vermeyeceğiz dedi. sekiz ayın sonunda, sekizinci ayda o simit arabalarını üyelerime kavuşturdum Allah'ın izniyle.
Oda üyesi esnafların icraya verilmesiyle ilgili özür dileyen Duran, sorumluluk tüm yönetim kurulundadır diye konuştu.
İcra mevzusuna gelelim. Diyoruz ya icra, icra, icra. İcracı başkan. Ben yönetim kurulum adına hepinizden özür diliyorum. Evet, hatamız var, eksiğimiz var. Biz pandemiden önce sekizinci ayın iki bin yirmisinde aldık bunu, kararı. Avukata vermemiz yılbaşını buldu. Avukatın işlemlerinden dolayı bu iş pandemi sonuna kaldı. Ve üyelerimiz icraya uğradı. Bundan dolayı yönetim ve kendim şahsım adına özür diliyorum.
Kurulda geçerli iki yüz on dört oyun seksen dokuzunu alan Duran yeniden başkanlığa seçildi.
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.